Selam Babürler, yeni bir PlayStation beş videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Open World yani açık dünya konseptine sahip oyunlara göz atacağız. Oyunların bir kısmı hem PlayStation dört hem de PlayStation beş için çıktı ama ben listeye şöyle derli toplu olması için listeyi biraz uzun tutmak istedim diyebilirim. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Listemize sıcak sıcak çıkışını gerçekleştiren bir oyunla devam ediyoruz. Dragon's Dogma iki çıkışıyla beraber optimizasyon konusunda biraz sancılı bir dönemde başlasa da oyun içeriği ve oyunun dünyasında verdiği özgürlük ile kuşkusuz iki bin yirmi dördün en iyi oyunlarından biri olmaya aday diyebilirim. Öyle devasa olmasa da oldukça başarılı bir açık dünya sunan Dragon's Dogma iki ayrıca çeşitli görevlerin yanında sadece seyahat ederek size oynamanızı sağlayan bir oyun. Elbette ışınlanma taşları oyun içerisinde bolca yer alıyor ama bir müddet sonra oyunun atmosferine kendinizi o kadar kaptırıyorsunuz ki ışınlanma taşlarını kullanmayı bile gerek duymuyorsunuz. Kısacası iki bin yirmi dördün Nisan ayına kadarki en iyi çıkış yapan oyunlarından biri kendisi. Eğer ilk oyunu sevdiyseniz ikinci oyunu fazlasıyla seveceğinizi söyleyebilirim.
Hold fast to your strength of will, Arisen One. Those who can be of aid to you will reveal themselves in time.
Ghost of Tsushima önümüzdeki ay P C için de çıkacak oyunlardan biri ama kendisine kısaca bahsetmeden geçmek olmaz. Bana göre PlayStation beşin en güzel gözüken oyunlarından biri. Jin Sakai'yi kontrol ettiğimiz bu oyunda Tsushima adasını Moğollardan kurtarmaya çalışıyoruz. PlayStation dört döneminde de bolca adından söz ettiren bir yapım için zaten konsol sahipleri çoktan oynayıp bitirmiştir diye düşünüyorum. Oynamayanlar için ise ufak bir hatırlatma mahiyetinde yapıp diğer oyunumuza geçiş yapıyorum. E A Games oyunu öyle bir noktada piyasaya sürdü ki öncesinde Baldur's Gate üç, sonrasında Alan Wake ikinin tam ortasında kalan bir yapım oldu. Bu da satış başarısını maalesef yerle bir olmasına neden oldu. Oyun kötü mü derseniz bu aradığınız içeriğe göre değişir. Büyü odaklı bir aksiyon oyunu kendisi ve kendi içerisinde tutarlı bir hikayeye ve dünya yaratmayı da başarmış durumdalar. Oynanış olarak fena değil, açık dünya konsepti de hiç fena değil. Hatta şu sıralar P S Plus ile Nisan ayı boyunca da ücretsiz. Kısacası gördükleriniz hoşunuza gidiyorsa kesinlikle bir göz atın derim.
Can find a body and mutate.
BioShock esintilerinin olduğu Atomic Heart bence geçen sene gözden kaçan oyunlardan biri.
Mutants do significant damage in battle. There are also creatures who are truly formidable opponents.
Yarattığı dünya ve oyun içerisinde enteresan sayabileceğim hikaye içeriğiyle bence tüm herkesin denemesi gereken oyunlardan biri olduğunu söylemem lazım.
But what makes them special is that they can summon sprouts. You'll have a big problem unless you can keep the two of them from fusing with each other.
Ortalama on beş saat süren bir F P S deneyimi sizlere sunuyor ki bu deneyim açık dünya ile çok güzel bir şekilde yedirilmiş diyebilirim.
To fight dangerous robots and mutated creatures, lay your hands on a cutting.
iki bin yirmi üçün en çok satan oyunu ne diye sorsam size aklınıza Baldur's Gate üç, Spider-Man iki gibi yapımlar gelebilir ama bunların hiçbiri değil. iki bin yirmi üçün en çok satan, para kazandıran oyunu Hogwarts Legacy. Harry Potter evreninde geçen bu oyun elbette ki Hogwarts'ın etrafında geçen açık dünya etkinliklerinin bol olduğu bir oyun. Aman aman harika bir hikayesi yok ama Harry Potter hayranlarının gerçekten de tatmin edebilecek kadar başarılı bir içerik sunmakta. Kısacası bir Harry Potter hayranıysanız kesinlikle göz atmanızda fayda var.
Long gone from this world.
Destroying R D A facilities will have a tangible impact on your world.
Satış başarısı anlamında tamamen fiyasko olmuş bile olabilir çünkü Ubisoft hiçbir şekilde bu oyundan bahsetmek istemiyor.
With pollution removed, Pandora heals. You'll be able to harvest the best of abilities and unique to the world through stealth approach like hunting, fighting, or the handling of your weapons and mounts.
Oyuna gelirsek de bana göre Far Cry oyunlarından daha canlı bir dünyaya sahip en azından. Kendi içerisinde pek de önemsemediğiniz bir hikayesi mevcut ama oyunun atmosferi ve en önemlisi parkur mekanikleri azımsanmayacak kadar iyi.
Avatar: Frontiers of Pandora is a captivating action-adventure game designed to maximize the power of new-gen consoles and P C.
Az önce Hogwarts Legacy için dediklerimi burada tekrar etmek istiyorum. Sıkı bir Avatar hayranı iseniz kesinlikle bir göz atın ama Avatar ile alakam yok diyorsanız da açık dünya F P S oyunu arıyorsanız da bir göz atılabilir.
You'll be able to play the full story campaign in single player or with a friend online in two-player co-op. We invite you to explore this world of wonder.
Shadows of the man, I believe he called them.
Final Fantasy yedi'nin ikinci kısmı olan Final Fantasy yedi Rebirth bu senenin özellikle Final Fantasy oyunları içerisinde en sevilen oyunlarından biri.
Sephiroth was in Midgar. My father. Whatever happened, he's alive.
Hikaye ilk oyunun kaldığı yerden devam ediyor ve ilk oyunun aksine bu sefer haritalar daha büyük bir şekilde tutulmuş durumda. Oynanış olarak eski ve yeni tüm karakterler ile oldukça keyifli bir oyun sizleri beklemekte.
Well now, think we make it up.
Eğer ilk oyunu oynamadıysanız oyunun özeti de giriş kısmında detaylıca verilmekte.
Angered him more like.
Yani ilk oyunu oynamasınız da olur bile diyebilirim ama siz yine de ilk oyunu oynayın, zira o da kendi içerisinde oldukça başarılı bir yapım.
Feast your eyes on the Turks' latest and greatest, Elena.
She may be new, but she's still a Turk.
Dying Light serisini oldukça seven birisi olarak Dying Light iki ilk oyuna oranla çok daha başarılı bulduğumu söylemem lazım.
There's no weak. Just give up.
Bunun en büyük sebebi ise elbette ki ilk oyunda yer alan açık dünya konseptini çok daha detaylı bir şekilde tasarlayıp oyunculara sunmaları.
I stopped caring about anyone. Give up on life for you.
Artık hem yerde hem de binaların tepelerinde sizleri fazlasıyla tedirgin edecek yaratıklar mevcut.
I just don't care.
Ayrıca sadece ana hikaye değil, yan görevler bile oldukça iyi bir şekilde kurgulanmış. Oynanış anlamında ise ilk oyunun çok çok önünde ve daha akıcı. Kısacası PlayStation beş sahipleri kesinlikle bir şans versin derim.
Sentenced to death for treason.
Your party now has full freedom of movement while fighting, allowing you to strategically position yourself and your allies to more effectively take down foes.
Yakuza oyunlarını bir aksiyon oyunlarından sıra tabanlı strateji oyunlarına evrildiği günden bu yana gerçekten de hem içerik anlamında dolu dolu hem de farklı konseptler bakımından içi fazlasıyla dolu bir oyun olmayı başardı.
Jobs in Infinite Wealth are like classes in traditional R P Gs, giving party members their own skills, perks, unique weapons, and outfits.
Eski stil Yakuza oyunlarında açık dünyada geçse de bu seferki oyunumuz hem açık dünyada hem de oldukça farklı mekanlarda geçmekte. Özellikle oyunun büyük bir kısmı Japonya'dan Hawaii adalarına taşınmasıyla oyunu fazlasıyla renk katmış diyebilirim.
Experiment with different jobs to find what best suits your playstyle, team dynamic, and of course, fashion sense.
Kısacası Yakuza serisini seviyorsanız göz atmanız gereken yapımlardan biri olmuş durumda.
And what would Infinite Wealth be without outrageous new Kiwami skills?
Metacritic ortalaması doksan bir gibi yüksek bir puana sahip.
Like Nanba's essence of Big Ass Bird, Ichiban's essence of Mind's Eye, and many more.
Same as before.
What isn't?
Bu yıl ya da en geç önümüzdeki yıl bir devam oyunuyla karşımıza çıkacak olan Death Stranding kuşkusuz oyun dünyasının en ilginç deneyimlerinden birine sahip.
We're still here. We're still
Yer yer aksiyona girsek de oyunda amacımız bir yerden bir yere kargo taşımak.
Come on. You put America back together, didn't you?
Tabii ki de bunu böyle anlatmış olsam da harika bir hikaye anlatımına sahip. Bence tüm PlayStation sahipleri bu oyunu bir defa denemeli diye düşünüyorum.
Wasn't anything to walk away from. It's not like I was ever welcome there.
You sure this isn't something you can handle yourself?
iki bin yirmi üçte çok büyük bir keyif alarak oynadığım oyunlardan biri olan Marvel Spider-Man iki kuşkusuz bu senede çıkartacağı D L C paketleriyle de adından söz ettirecektir. Ama konumuz madem açık dünya, buna da hemen değinelim.
Call it the symbiote.
Oyunun harika bir açık dünya etkinlik sistemi mevcut. Yani bildiğiniz üzere her yerden bir görev, bir bulmaca, bir şeyler fışkırıyor. Yani kesinlikle süper bir içerik oluşturmuşlar.
You're not yourself.
Ayrıca üstüne de şehir haritası ilk oyunun tam iki katına çıkmış durumda. Önemlisi ise harika bir hikaye anlatımına da sahip PlayStation beşin bana göre en başarılı yapımlarından biri.
We can fight this together! We know for sure is that time
Rise of the Ronin şu an için PlayStation beşte oynayabileceğiniz Türkçe dil seçeneğe sahip oturaklı bir Souls-like yapımı. Oyun feodal Japonya'da geçmekte ve elbette ki tahmin ettiğiniz üzere müthiş bir atmosfer sunulmuş durumda.
without hesitation, without remorse.
Ben samurayları ve Asya kültürünü çok seven birisi olarak bu oyunu da çok beğendiğimi belirtmem gerek.
If the drama drives the
Samuraylara biraz ilginiz var ise üstüne Souls-like oyunlarını seviyorsanız bence takip etmenizde fayda var. İndirime girdiğinde bir şans verin diyebilirim. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi çıkışıyla efsane bir şekilde sıçsa da sonrasında yaptığı güncellemeler ve içeriklerle oyunun çıkışından iki sene sonrasında iki nokta sıfır güncellemesiyle toparlayabildiler.
United us. It's a charade. Just want what someone promised me.
Neyse ki konumuz bu değil zaten.
The cure.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Phantom Liberty ek paketi ana oyundan bile daha keyifli bir hikaye anlatımına sahip bir oyun olmakla beraber oyuna eklediği ekstra harita ve içeriklerle kuşkusuz ana oyunun da önüne geçmiş durumda.
Freedom lies in the dark web. Secret truth
Oyuna halen daha başlamadıysanız bu ek paket ile beraber sıfırdan başlamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum.
I don't do Thing, and do it soon, I'll die.
Finalde elbette ki Red Dead Redemption serisi yer alacaktı ama ben ikinci oyunu daha fazla sevsem de geçtiğimiz sene ilk oyunda PlayStation dört ve beş için çıkışını gerçekleştirmişti. İlk oyunda John, ikinci oyunda ise Arthur'un hikayesine tanık oluyoruz. Aslında her iki oyunda bir nevi birbirine bağlı diyebilirim. İlk oyun biraz daha hantal kalsa da günümüzde şunu söylemem gerek ki gerçekten de vurucu bir hikayeye sahip. İkinci oyun ise bana göre halen daha en başarılı açık dünyaya sahip oyunlardan biri. Hatta birincisi diyebilirim. Kısacası Red Dead Redemption serisini hiç oynamadıysanız gerçekten çok şey kaçırıyorsunuz diyebilirim. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.